Merhaba arkadaşlar, ben Deli Çoban. Bugün fiyat performans olarak efsane bir ürüne geldim. Ürünümüz Lenovo ideapad Gaming üç modeli. Fiyat performans diyorum çünkü kurlar malum on sekiz on dokuz civarlarında geziyor. Yani normalde bu çok çok pahalı bir bilgisayar ama kurlardan dolayı ne yapalım, ona göre değerlendiriyoruz. Yani güncel kura göre değerlendiriyoruz ve şu anki piyasaya göre uygun bir laptop. İncelemeden önce kutu açılışını yapalım. Kutumuzu açmadan önce sizden bir ricam olacak. Aşağılarda bir yerde abone ol tuşu var. Abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Evet, şimdi kutumuzu açalım. Laptopumuz içinde termal macunların yedekleri yollanmış. Ayrıca hard disk takmak için aparat, ıvır zıvır kablolar, güç kabloları. Ayrıca içinden bir mouse çıkıyor. Hepsini tek tek açalım. Lenovo'nun güzel bir mousepad'i, gaming mousepad'i. Modeli Lenovo ideapad, ideapad Gaming M yüz modeli bunun.
Laptopumuz ıvır zıvırın bulunduğu poşet. Ayrıca ince güzel bir ince güzel bir adaptörümüz. Kutu içeriğimiz sadece bunlar. Evet arkadaşlar, ben kutuyu açtım. Kutuyu açtıktan sonra FreeDOS geldiği için kurulumunu yaptım. Kurulumu biraz beni zorladı çünkü yeni nesil Intel işlemcilerde bellek hızını korumak için yeni bir e, güvenlik sistemi kurmuşlar. Onu BIOS'tan kapatmak gerekiyormuş. Bayağı onu internetten araştırıp buldum. Siz de takılırsanız rehber videolar var YouTube'da. Oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi özelliklerine gelelim. Laptopumuz on beş nokta altı inç I P S ekrana, Full H D I P S ekrana sahip. i yedi on bir bin beş yüz yetmiş işlemci var üzerinde. Ekran kartı olarak da Nvidia'nın G T X bin altı yüz elli mobil olması lazım. Yanlış olursam bu altlara bir yere yazarım. Var. Ayrıca kutu içeriğinde Lenovo kendi e, mouse'u çıktı. Modeli ideapad Gaming M yüz. Ben bunu beklemiyordum. Ben de şaşırdım içinden çıktığında. Kutu içeriğinde zaten garanti belgesi, laptopumuz, şarj aleti ve mouse çıktı. Onu zaten eklerim, izleriz. Ayrıca on altı gigabayt RAM, üç bin iki yüz megahertz hızlarda on altı gigabayt RAM'e sahip. beş yüz on iki gigabayt S S D var. Bu çok güzel. Yani bu fiyat bandında olmayan şeyler genellikle iki yüz elli altı gigabayt RAM bulunduruyor, bulunduruyorlar. Ee, klavyemiz R G B. Kontrolünü bulamadım driverlarından. Bunu daha sonra araştırıp bakacağım. Aydınlatması insanın gözünü çok almıyor. Kaliteli duruyor. Mousepad'in de üstünde R G B'ler var. Ekran I P S ekran olduğu için görüntü kalitesi cidden çok çok iyi. Lenovo zaten bu konuda artık kendini kanıtlamış diyebiliriz. Yan taraflarında iki adet U S B üç sıfır çıkışı var. Bu tarafta Type-C çıkışı, Ethernet kablosu çıkışı, Ethernet girişi daha doğrusu, H D M I çıkışı ve güç bağlantısı var. Ben ürünü çok beğendim. Yani kalite malzeme olarak cidden iyi bu fiyat aralığında. Ayrıca ürünün internet üzerinden garantisini yapınca, yani Lenovo'nun kendi sitesinde yapınca otomatikman kaç ay kaldığını görebiliyorsunuz. Ayrıca otomatikman bütün drive'ları kendi web sitesi üzerinden yüklüyor. O, o kısmı çok kolaydı drive'ları yüklerken. Zaten otomatik Tarama dediğinizde bugünden itibaren garantiyi başlatıyor. Yanlış değilsem bugünden itibaren başlıyor. Ben öyle gördüm. Yanlışım olabilir. Bunu yazarım bir kenara. Bütün drive'ları tek tek kontrol ediyor. Güncel mi güncel değil mi? Windows zaten otomatikman drive'ları yüklüyor artık ama güncel olup olmadığını da web sitesi küçük bir eklenti indirerek yapıyor. Bu çok güzel olmuş. Lenovo konuda çok iyi diyebilirim. Normal şartlarda başka bir laptop olsa tek tek indirmek zorunda kalıyorduk. Ama bu çok güzel olmuş. Özelliği mi diyeyim artık, neyse, o çok güzel olmuş. Ee, malzeme kalitesi olarak çok güzel. Sesi bir tık bana az geldi. Hoparlörlerin alttan olduğundan dolayı mı artık bilmiyorum. Ama sesi bir tık bana şey geldi, yani biraz daha iyi bir ses beklerdim. Zaten ekstra bir şeyi de yok. Ses sürücüsü veya başka markaların desteklediği bir şey yok, yani ses sistemi yok. Bir tık daha iyi olabilirdi. Siz de ürünü, yani videoyu izledikten sonra yorumlara, yorumlardan bahsederseniz beraber tüm özelliklerini tartışırız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.